Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere maymun nasıl çizilir onu göstereceğim. Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar önce maymunumuzun kafatasını yapıyoruz. Kafatasını yaparak hemen bir daire oluşturuyoruz. Bu şekilde. Daha sonrasında maymunların çenesini çizmek için içine bir daire de çiziyoruz. Daire daha çizelim hemen. Bir daire daha. Şurayı biraz kesildi burada. Evet. Daha sonrasında buraya bir burun ekleyelim. Bir buraya, bir de buraya. Şimdi gözler arkadaşlar. Şuraya ve şuraya. Şimdi arkadaşlar gözleri istediğimiz yere doğru baktırabiliriz. Siz istediğiniz yöne doğru baktırabilirsiniz ama ben bana göre sağ tarafa doğru baktırmak istiyorum. İşte bu şekilde. Gözleri boncuk boncuk oldu. Evet. Şimdi bir maymunumuza ağız yapalım. Ağzı üzgün olabilir, mutlu olabilir. Ağzını istediğimiz modellerle yapabiliriz. Ama ben mutlu yapmak istiyorum. İsteyenler istediği gibi yapabilir. Üzgün de yapabilir, mutlu da yapabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan tutup bir gövde çizeceğiz. Daha sonrasında eli ve bacakları. Elini bu şekilde bir çizelim. Ve birleştirelim. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonrasında bunu da bu şekilde yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi. Ve bir de ayaklar çizelim. Hop.
Evet. Buraya da bir yuvarlak çizdik. Şimdi arkadaşlar bizim ara sıra unuttuğumuz kısımlar var. Onları tamamlayacağız. Kafasına yenikten dönüyoruz. Buradan saç telleri. İstediğiniz kadar saç teli yapabilirsiniz. Ben şöyle 6 tane falan yapacağım herhalde. Bilmiyorum kaç tane yapacağım. Şöyle bir yapayım ben. 5 tane yaptım galiba. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 tane saç teli yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Daha sonrasında kulaklar yaparak maymunumuzu güzelleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, buraya da hemen bir benek koyalım ve karnın deliği olsun. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir videonun sonuna daha geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.